Arkadaşlar şimdi karşımda kışkırtma yapacağız. Şimdi ben Eren karşım ne yapıyor diye. Orada oyun oynuyor, oyun oynuyor, oyun oynuyor. Dur. Arkadaşlar şimdi ben kardeşim, kardeşim bir şey diyeceğiz. Odana bir gelsen diyeceğiz. Odana bir kardeşine diyeceğiz. Sonra bir gelecek arkasından gideceğiz. Kapıyı kapatacağız. Işık kapatacağız. Açacağız. Sonra bir yer açacağız kapıyı, saklanacağız ve birden de gitti açacağız bizi ve kışkırtma diyeceğiz.
Araba uyucu.
Kardeşim odana gitsene.
Ne dedi?
Kardeşim odana gitsene.
Tamam. Ne oldu?
Odana git.
Odana git.
Yapıyorsunuz.
Odana git.
Hiçbir şey, odana git Mustafa.
Anne beni korkutmayın, tamam mı?
Tamam, biz seni neden korkutalım ki?
Anne içeri kapatmak yok.
Biz neden kapatalım? Hadi git hadi.
Neden oradan
Ay.
Bana uyusam. Kayıcım yapıyorsun. Kayıcım yapıyorsun. Kayıcım yapıyorsun. Kayıcım ne yapıyorsun?
Gir gir.
Hayır. Hayır.
Kapatacağım sadece. Kardeş.
Ne yapıyorsun?
Buraya gel buraya.
Hayır.
Şimdi sakla.
Neredesin? Demek sen. Kışkırtma.
Kışkırtma.
Abla sen de ya sen yapacağız.
<laughs> Ne yapacağım bana? Sen bana mı kışkırtma mı yapacaksın?
Öf, kışkırtma yapma planım bile yoktu. Yaptığınızı bilmiyorum. Öf. Ben de niye dikeyim, niye dikeyim diyor ya. Anlamıyorsun abla.
Orada kapının arkasında ne yapıyorsan? Orada içeri git. Nasıl bir plan Nasıl?
Yusuf. Arkadaşlar Yusuf'un yeleği fırlattı. Dırırı.
Bak, bak karşı planımız ne söyleyeyim mi? Senin odanı çağıracaklar. Sonra arkanda seni kapıyı kapatıp ışık kapatacaklar. Açık kapatacaklar. Sonra kim kim var deyince direkt saklanacaklar bir yerlere. Sonra çünkü korkutup korkutup
Anne ben korkmam.
Yatakta zıplama.
kışkırtma diyecektik ve Olacaktı.
Arkadaşlar tıklayayım.
Evet arkadaşlar, bir videomun sonuna daha geldik.
Çok üzüldüm.
Arkadaşlar ben de bakıyorum.
Evet, sonuna geldik. Hadi görüşürüz yapın.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Kaç like gelsin?
On bin.
on bin mi? yirmi like gelsin.
Ay otuz.
Yirmi.
yirmi, on gelsin, on like.
Doksan dokuz.
Arkadaşlar on like gelsin.
Hayır, on yakımızdan da o bizim on bir yakımız var.
No no no.
Evet, on like gelsin.
Kalp kalbin içi.
Yalnız ters tutuyorsun. Evet arkadaşlar.
Bu ülkenin sonuna geldik.
Görüşürüz. Güzel bir bay bay yapın.
Bye bye.
Duruş yapın, duruş.
Kalp kalbin.
Herkes güzel bir duruş yapsın.
Anne.
Koy bay duşu yapacağım.
Ya bana yaklaşma.
Koy bay duşu yapacağım.
Görüşürüz arkadaşlar.
Gel.